Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı altı ilmekten oluşuyor. altı altı şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Ve şu anda ben örgümün arka yüzündeyim. Hemen şöyle kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Tekrar iki tane ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka yüzünden iki düz, dört tane ters örerekten devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde örgümüzün arka yüzünden dört ters, iki düz ördükten sonra örgümüzün ön yüzünde modelimizin kurulumuna devam edelim. Hemen kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğim var burada, kenar ilmeğimle birlikte iki tane olmuş oluyor. bir, iki, üç ve dört tane düz ilmeğimi ördüm. Modelimi e, bu, bu dört ilmeğime, yani bu dört düz ilmeğime örmeyeceğim. Diğer birine örüp birini örmeyeceğim. Çaprazlama olacağı için dört düz ilmeğimi ördüm. iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar iki dört e, düz ilmeğime, yani iki dört tane düz ilmeğime geldim ve şu şekilde benim alma yönüm farklı olduğu için düz olması için ilmeklerimin yönünü düzelterekten bu şekilde şöyle düz olması için sağa bir kesim yaptım. Hemen tekrardan bir sola kesim yaptım. Buradaki dört tane düz ilmeğimi ikiye düşürdüm. Tekrar arada iki ters ilmeğim, dört tane düz ilmeğim, tekrar iki ters ilmeğim ve yine model kurumuna geldi. Yine ilmeğimin yönünü düzelterekten iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım. Sizin ilmekleriniz bu şekilde düz oluyorsa değiştirmenize gerek yok. Ve iki de sola kesim yaptım. dört ilmeğimden ikiye düşürmüş oldum. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyoruz. Tersi ters, düzü düz. Örgümüzün arka yüzünde bir işlem yapılmıyor. Sade ilmeklerimiz göründüğü şekilde devam ediyoruz.
Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğim. Tekrar dört düz ilmeğimi ördüm. dört tane düz ilmeğim. Tekrar iki ters ilmeğim. Ve burada dört ilmeğimi ikiye düşürtmüştüm. Burayı geri tekrardan dörde. Hemen şu şekilde bakın. Bir alt ilmeğimin bir altından şu şekilde giriyorum. Bir ilmek çıkarttım ve bir düz ilmeğimi ördüm. Tekrar ikinci düz ilmeğimi ördüm. Yine aynı yerden ikinci ilmeğimi çıkarttım. Yani önce sağdan bir ilmek çıkardım, iki düz ilmeğimi ördüm. Sonra da bir tane soldan çıkarttım aynı yuvanın içerisinden ve tekrar iki ters ilmeğimi. Tekrar iki düz ilmeğim, pardon dört düz ilmeğim. Kusura bakmayın, bazen dilim sürtüyor. Tekrar iki ters ilmeğim ve yine model kurulumuna geldim. Hemen buradan bir alt ilmeğimin altından bir ilmek çıkardım. İki düz ilmeğimi ördüm. Tekrar aynı yerden ikinci ilmeğimi çıkarttım. Bir sağdan bir soldan geri ilmeklerimi dörde tamamlamış oldum. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. dört ters iki düz şeklinde arka yüzünde, yani ilmeklerimizi göründüğü şekilde devam ediyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ve burada şimdi modelimizi kaydırma işlemiyle hemen buradaki dört düz ilmeğime uygulayacağım. Bu şekilde iki ilmeğimin yönünü düzelterekten sağa bir kesim yaptım. Hemen tekrar sola bir kesim yaptım. Aradaki iki ters ilmeğimi ters ördüm. Diğer dört düz ilmeğimi normal bir şekilde dört tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki ters ve yine modelime geldim. Hemen iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yap, iki ilmeğimi birlikte sola kesim yap. Aradaki dört ilmeğimi ters ör.
Tekrar dört ilmeğimi düz ördüm. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Hemen yine örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi yine göründüğü şekilde örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada yine iki düz ilmeğimin hemen bir tane sağından bir ilmek çıkardım ve iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar hemen solundan bir ilmek çıkarttım. İki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki ters. Yine modelime geldim. Hemen bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi düz ördüm. Yine aynı yerden bir ilmek çıkardım. İki ters ilmeğimi, dört tane düz ilmeğimi ve kenar ilmeklerimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Tekrardan ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz örgümüzün arka yüzünde sıra sonuna kadar. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğim ve ters ilmeğim. Burada ilk dört ilmeğimi düz örüyorum. dört. Tekrar iki ters ilmeğim ve tekrar yine bir önceki yapmış olduğum modelimin üzerine tekrar aynı şekilde hemen şu şekilde ilmeğimin yönünü düzelterekten iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yap, tekrar sola kesim yap, iki ters ilmeğim, tekrar dört düz ilmeğim, tekrar iki ters ilmeğim, yine soldan sağa doğru iki ilmeğimi kes, soldan sağa doğru da kes, dört ilmeğimi ikiye düşürmüş oldum. Tekrar ters ve kenar ilmeği.
Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde düz ilmeklerimi düz örüyorum. Ters ilmeklerimi ters ördüm ve dört ilmeğimi ikiye düşürtmüştüm. Hemen yine aynı şekilde geri bir sağdan, tekrar bir soldan ilmeklerimi çıkartaraktan geri ilmeklerimi dörde tamamlamış oldum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ve tekrar yine bir sağdan, tekrar bir soldan ilmeğimi çıkardım. Ters ilmeğim ve kenar ilmeklerim. Modelim bu şekilde ilerliyor. Bu sizinle birlikte yapmış olduğum modelim, hemen şöyle bırakayım. Ve bu da daha önceden hazırlamış olduğum modelim. Modelim hem çok kolay hem de çok gösterişli bir örgü modeli. Her türlü örgüde de kullanabileceğimiz bir örgü modeli. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.